Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar aşka doymaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. O o o o. O da biliyor. O o o. O da seviyor. Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neydi lan bu oyunun ismi? Don't Watch oynuyoruz. Acayip korku oyunu istiyordunuz benden şu sıralar. Ben de artık bir korku seansına böyle doyma vaktim geldi diye düşünüyorum. Hemen oyuna geçelim. Oyuna geçmeden önce de videoya beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu açarsanız pipinizi yerim. Devam edelim hadi bakalım. Senin o yeşil gözünü yerim ha. Bu ne? Dizi izliyoruz herhalde Netflix'ten. Nimikko markalı bir monitörden. Ne kadar kötü bir monitör lan o ufacık televizyon. Yazık yani. Nasıl FPS lan budur ya? 144 ortaya al şunu. Hah bak şimdi çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. En sevdiğim, en sevdiğim. Saat 9'u 5 geçe. Atam Dolmabahçe'de. Evet burada anime posterleri var. Klimamız da var ha. Şş, tamam. Bende yok lan klima amına koyayım. Radyo. Radyoda neşet altında Mercedes bedeni beden değil yürüyen bir ceset. Bilgisayarda var ibnenin ha. Mesaj gelmiş. Ne mesaj yazıyor? Aha Çinliler. Selam Şini. Nasılsın? Umarım rahatsız etmiyorumdur. Ediyorsun. 31 çekiyordum. Bir şey hakkında konuşmak istemiştim. Çok endişeliyim. Selam. Bunu niye benimle konuşmak istiyorsun? Senelerdir konuşmuyoruz. Aferin oğlum. Böyle ters tepeceksin karıyı. Ters tepersen o sana gelir gelir. Bana garip şeyler yazdı. Rahatsız edici şeyler. Bir şeyden korkuyorlar gibi. Telefonda konuşabilir miyiz bunu? Beni bayağı korkuttu. Bugün müsait değilim. Aferin lan. Adam adam işte böyle bak. Heh. Böyle olmalısınız oğlum. Böyle yaparsanız kızlar size daha da yakın olmaya başlar. Siz onu iteleyeceksiniz, o size daha çok gelecek. Canım karım, seni çok seviyorum. Gerçekten benim başka kadınlarla işim olur mu? Allah onların belasını <laughs> versin. Biri onun evine girmeye çalışıyormuş. O malın şakalarıyla uğraşamam, kusura bakma. Şaka yapıyor gibi değildi. Ya sokarım borusuna. Japonlarla uğraşıyoruz. Japonlar. Bu kadar pipileri var ya. Shinji orada mısın? Değilim. Sana cevap bile vermeyeceğim. Kalk şu masanın başından. Bak lan işine gücüne. Ne kadar pis bir ev ya. Yiyip içip sıçıp yatmışsın.
んだよ。
Kapı çaldı. Ne oluyor be? Kapı çaldı kapı. Burası açılıyor mu? Ay. Banyo burası. Tamam kapa burayı bir. Şimdi çıkmasın bize oradan canavar manavar. Kapı çaldı. Kapıyı bir açalım.
ピ ザエキスプレスです。
Yok delikten bak.
置き配にしたんだけど、ちゃんと確認してくれよな、マジで。
Pizza kapıma bırak seçeneğini seçmiştim. İşini yapsana be.
申し訳ございません。
Kusura bakmayın.
ここに置かせていただきます。
Buraya bırakıyorum. Pizza Express'i seçtiğin çeşit.
すみません。
Siktir git. Oğlum nasıl konuşuyorsun kadınla sen de yarrak Hasan. Bir kadınla öyle konuşulur mu lan? Piç. 905 numaralı odadayız. Bak bunu aklımızda tutalım, belki bir şey olur. Tuvalette yersin sen şimdi onu. Çinlisin ya. Sen Japon değil misin oğlum? Niye pizza yiyorsun? Evini de bok götürüyor. Kesin orada hamam böcekleri vardır. Al onları ye. Aa, pizza da ne güzel lan. Sucuk sever. Bol sucuk sever hem de. Böyle sarımsak sosu falan atıyorlar ya. Çok mükemmel oluyor ya.
Karnım acıktı galiba ya. Ne oluyor lan? Osurduk mu? Hah burada. Bu mutfak mı lan bu? Ne kadar pisiz oğlum biz ya.
どうしたんだよ。
Evin içine sıçmadığımız kalmış.
やっ と出てくれたわね。
Sonunda cevap verdin.
どこにいたの？
Annem arıyor.
あのバカみたいなゲームし てるの？
Neredeydin? Hep o aptal oyunları oynuyorsun.
バカみたいってなんだよ。
Aptal değiller.
本当にもう。ゲーム なんて時間の無駄ね。
Oyunlar vakit kaybı. Seni gerçekten uzaklaştırıyor.
ただの現実逃避じゃない。
Böyle ekrana bakmaya devam edersen bir geleceğin
将来 大変になる のよ。
本当に俺の将来について考えてんな ら頼 ん必要 だって言っただろうよ。
olmayacak. Geleceğimi bu kadar düşünüyorsan şu istediğin parayı ver. Acil ihtiyacım var biliyorsun.
お父さんと話して、もうあなたの経済的支援はやめようってなったの。でもあなたには自立してもらわなきゃ困るのよ。
Oo.
ざけんなクソババア。
Allah dedi belanızı versin. Annesi dedi ki babanla uzun zamandır konuşuyoruz, artık sana destek sağlamayacağız dedi. Anneye bak, senin gibi annenin amına koyayım ben. Balkonu da var. Çıkalım hava alalım ya, bir sigara içelim. Ya bu Japonların niye böyle binaları? Bir apartmanda 1000 kişi oturuyorlar. Uyuyun artık, kapayın şu ışıkları be. Sinirlendim galiba.
もう 食欲なんてねえ。
Perdeyi çek. İştahım tamamen kaçtı. Hayır oğlum, öyle şey olur mu?
顔を洗って寝る。
Ye.
今日は もう十分だ。
Yüzümü yıkayıp uyuyacağım. Bugün her şey üst üste geldi zaten. Yüzünü yıkayıp nasıl uyuyacaksın oğlum? Uykunu açarsın gerizekalı. Kesin aynadan bir şey gözükecek değil mi bize? Ay ananı sikeyim, kendimden korktum ya. Japon işte, Japon'dan korkmaz mısın? Japon'dan korkar bir insan ya. Baksana şu tip amına.
Çok da yarağımda.
Yıka hadi yüzünü. Ne değişecekse artık amına koyayım. Gözlerin mi büyüyecek? <laughs> Bir şey olmadı değil mi? Aha aha. Kapı çaldı.
なんだって言う んだよ。
Ne oluyor be? Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum. Kim var kapıda? Ay ananız.
夜分にすみません。
Amca ne yapıyorsun ya?
NHK のテレビ受信 料の集金に来ました。
Niye taktın o şey gözlüğü diyordum. Ağızlığı. İyi akşamlar. MHK'dan geliyorum. Televizyonun taksitini verin diyor.
お客 様 がいるのは知っています。音も聞こえ ますよ。
Televizyon almışız, onun taksitini istiyor.
支払 ってもらわな きゃ困るんです。
Ödeme yapma vakti geldi diyor. Gece mi tahsilata çıktın?
NHK なんて見てないし、テレビなんて今時見ねえよ。
Piç. Hiçbir şey istemiyorum. Televizyonu da kullanmıyorum.
てか持ってねえし。
Şey, televizyonum yok yani.
嘘はやめましょうよ。
Bana yalan söylemeyin.
今すぐ 払わない と法的措置が取られる 可 能性 だってあり ますよ。
Ya şimdi öderseniz ya da dava açarız. Siktir git aç lan, benim hayatım zaten boka dönmüş.
持ってないんだって。
Lan televizyonum yok dedim ya.
次 回来る時までに払っていないならば、必要な手 段を取らせ ていただき ます。
Geri döndüğümde ödememiş olursanız dava açarım ve donunuza kadar alırım. Yo gerek yok, al ben vereyim sana boklu don. Bırak beni be kızım be, ne istiyorsun benden gece gece Allah aşkına ya. Haberlere bak. Çabuk. Hangi haberlere lan? Aç bakayım televizyonu, ne olmuş?
東 京での発見され、この不 審な死が近隣 住 民を震 撼させています。
Sabahın erken saatlerinde Tokyo'daki evinde ölü bulunan genç adam ölümü herkesi şok etti.
遺体で発見されたのは 中村秀 夫さんされていたという。
Bunun dediği çocuk mu? Komşusu tarafından kan dolu bir havuzda başı koparılmış bir şekilde buldu.
頭の形 跡は見つかっていませんが、首の傷跡は大きな動物 によってつけられたものではないかと み られています。
Cesedin başı bulunamazken boynunda yer alan kesik büyük bir hayvan.
この奇妙な事件 は近隣住民 に衝撃を与えました。
Büyük bir hayvan tarafından koparılmış diyor kafası. Ne oldu oğlum, aslan maslan mı kaçtı bir yerden?
中 村 さんを知る人々、警 察 は捜査を 開始し、近隣全体に警。
Sessiz ve içine kapanık biriydi diyor. Evden çıkan biri değildi.
戒を呼びかけました。
Polis gerekli incelemede başlattı ve tüm mahalleye uyardı.
なん てことだ。
Aa, karı arıyor. Aç bakayım şunu, aç. Skype'tan konuşalım bir.
シンくん、ヒデちゃんは亡く なっちゃったみたい。
Çünkü midye tava. Midye mi tava?
もう殺しに 来 るって。
Dedi ki bir şey bizim için geliyor.
俺 らを
Tıpkı olduğu gibi. Bizim için mi?
うん、絶対に見ちゃいけ ないって。
Evet, ona sakın bakma Shinki.
シンくん、何があってもその目を見ちゃいけないって。
Ne olursa olsun gözlerini sakın bakma. Aa, karnın içine cin girdi.
見る。
Ciko, duyuyor musun lan beni karı? Aha, kapadı.
ネット ワークの障害か。
Telefon çekmiyor. Şebekeye bir şey mi oldu?
え？
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne oluyor acaba? Bir kapıya bakayım. Kim o?
ピザエキスプレスです。
Pizza Express mi? Oğlum demin ben vermedim sipariş.
ピザ頼 んでないけど。
Demin aldım ya. Ne?
本当ですか？
Ah, kusura bakmayın.
申し訳ございません。
Önemli değil, hadi git. Ne yapıyorsun? Eğme o başını. Sen suçlu değilsin. Eğme o başını.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
O nasıl gülüş lan? Ağzını sikerim senin lan. Surata bak, ne oluyor suratına bu kızın? Korkuyorum. Gideceğim, yatacağım ben. Ya senin ananı sikerim karı gibi şimdi. Öldüreceğim bunu da ayaktan ha. Ne oluyor lan? Kimse yok. Ay, arkamı döndüğümde ya bir şey çıksaydı? Telefon çalıyor, bilinmeyen numara.
通信が戻ったか。
Şebeke geri mi geldi? Annem arıyor. Orada saklanmaya devam edemezsin. Hayatım mahvoldu. Babanla birlikte bu dönüştüğün şeyden utanıyoruz. Ne yaptım anne?
母さん、言っただろ。
Pezevenklik mi yaptım? Allah belanızı versin.
金が必要なんだ。
Anne, o paraya ihtiyacım var.
大家 が家 賃 を払わないと路頭に迷っちまうよ。
Ev sahibi ensemde. Eğer ödemezsen beni sokağa atacak. Lütfen anne ya. Gözünü seveyim. O zaman bir iş bul. Bak. Bak abinin ne güzel kariyeri var. Yine abimle kıyaslıyorlar. Anne ne oldu sesine be?
俺はあいつじゃねえ。
Çünkü ben o değilim. Sinirlendi paşam. Sakin. Kim gülüyor lan? Çok korkuyorum. Buradan mı? Ananı sikeyim, korktum. Yok, burada bir şey yok. Kapa şurayı. Kapa kapa, bir şey çıkmasın bize oradan. Kim var kapıda ya? Ay ananı bacınız.
なんでそ こにいるんだよ。
Ay Allah seni.
お母様を怒らせてしまったようですね。
Anneni kızdırdın mı? Ne oldu ki?
誰だお 前。
Sana ne bundan?
関係 ねえだろ。
Uza hadi. Tipe bak tipe.
消えせてくれマジで。
お客様、彼女 いないん で すよね。
Senin sevgilin de yoktur şimdi. Beni içeri almaya ne dersin? Aç kapıyı, aç kapıyı orospu çocuğu. Aç, karı geldi karı. En kötü kese kağıdı geçiririz kafasına.
か わいそう。女が怖いのかしら。
Seni küçük aptal, kadınlardan korkuyor musun? Ne oluyor lan?
さもなければ警察 呼ぶぞ。
Git yoksa polisi ararım. Arasan ne yapacak polis, gerizekalı?
Cinci hoca çağır. Aç da götünle dalga geç orospu. Ay arkama. Ya her seferinde ananı sikeyim senin, ne oluyor? Ne oluyor lan? Radyo sunucusu. Çoğu kişi modern müzafere gibi odalarına kapanan hikikomori yalnız anlamıyor. Dış dünyadan koparak ekranların ve dijital hayallerine oluşuyor. Ne diyorsun yarram? Ya çok konuşma oğlum, aç şuradan bir porno.
こんなクソみたいな日始まらなかったらよかったのに。
Keşke bugün hiç başlamasaydı.
風呂入って リラックスす るか。
Banyoya gidip rahatlamam lazım. Aynen bir 31 patlatalım. Burada da yapabilirsin. Bak burası da rahat. Bir banyo yapalım. Heh, suyu doldur bakayım. Bir sürü bira şişesi var. Şuraya bak bak. Bak içmeyin kardeş, içmeyin. Erkek adamın içeceği şey değil lan bu kardeş. Sonra diyor ki faturaları ödeyemiyorum. Yarram küveti doldurursan her gün böyle ödeyemezsin tabi. Oo, köpüklü banyo. Bir 31 patlat bakayım. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. O zaman bir de bunu denemeli. Allah belanı versin. <gasps> Oğlum göz var lan orada. Üstümüzde kesin göz var. <laughs> Bu göz ne oğlum? Duvar beni izliyor.
夢でも見てるのか。
Bu gerçek olamaz. Ulan göt. Bari bir müsaade edeydin de şurada 31'i patlataydım ya. Junko'yu arıyorum şu an.
シンジ。
Shinji.
純子、助けが 必要なんだ。
Yarın olmaz Shinji.
意 味わかんないことが起きての家の 風呂になんか 目があるんだよ。
Aman Shinji, Shinji. Anlamsız şeyler oluyor. Banyomda lanet bir göz var. Göz mü dedin? Hideo bununla ilgili beni uyarmıştı.
な んて言っていたんだ。
Dedi ki. Ne dedi?
わからない。
Ez, kes, öldür, bir şey yap. Kurtulmanın bir yolunu bul. Ama elini çabuk tutman lazım. Yoksa sayısı artar.
目が増える？
Artarsa ne olur?
増え るとどうなる？
Ananın ama olur. Oğlum oyunu durdurdum, herif hala ha, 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 ha yapıyor. Hah durdurdum, hadi koçum sen çek 31'ini. Tamam. Ay çok karardı hava, ne yapacağım ben şimdi, saat kaç? Yine aynı saat. Keskin bir şey. Kalem olur mu? Kalem kılıçtan keskin derler.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Kalemi var ya, o götüme sokarlar benim. Bıçak buldum. Ver o bıçağı bakayım. Vallahi buldum. <laughs> Elimi kana bulacağım. <laughs> Nerede o göz, senin ananı sikerim ha. Oy. Oğlum yazık oldu lan. <laughs> Özürlü. Aha! Ne oluyor? Ne oluyor? Ev sal.
なんだ？
Ananı sikeyim.
何なんだよ。
Ne o? O ne ya?
Ananın.
Bütün gözleri öldürmem lazım. Gözlere savaş açtım amına koyayım. Başka var mı burada? Yok. Tamam, buradan devam. Bunu da öldür. Hadi bunu da öldür. Burada var. Bunu da soktum. Sokarım. Ben Saadettin Teksoy. Burada var mı? Var. Bunu da öldür. Başka?
Burada da var. Sok şu mavi göze. Ulan yazık oldu mavi gözlere. Öldürdüm hepsini. Millet uyuyor, ben ne yapıyorum evde? Katil oldum, göz öldürüyorum ama. Artık güvende değilim.
出 られない。
Buradan çıkmam lazım. Ama çıkamam. Aha. Aha karşı komşu beni öldürme ne olur. Bokunu yiyeyim yapmam.
壁沿いを歩けば隣のアパートに行けるかも。
Yardım edin. Eğer çıkıntıdan alt tarafı birkaç metre var.
わずか数 メートルだ。
Bana yardım çağırabilirler.
誰かが助けてくれて救助を呼んでくれるはず。
Buradan atlayamazsın oğlum karşıya. Aha atlayacak herhalde. Ha, kafayı yedin sen. Uuu, aşağısı görünmüyor.
下は見ちゃダメだ。
Sadece aşağı. Sadece aşağı bakma. Tırman. Ayakları da çıplak. Oo, üzüldüm lan ayak.
おい、隣のバルコニーはどこだよ。
Ne? Komşumun balkonu nerede? Burada olmalıydı.
ここにあるはずだったけど。
Komşuyu çaldılar. Allah'ım. Ya ne oldu Çinli? Başına bir şeyler gelince hemen Allah'ım. Hemen Müslüman oldun ama. Müslümanlık böyle bir din değil kardeşim. Doğuştan olacaksın. İçinde hissedeceksin. Kalbinde hissedeceksin Rabbini. Lan lavuk. Niye izliyorsun beni amına koyayım? Arasana polisi, ambulansı bir şeyi.
だ。
Aşağı bakma, çok az kaldı, bakacağım.
あと少し。
Aşağı bakacağım. Aşağı bakarak gideceğim.
あと少しで。
<laughs> Çok az kaldı. Evet. Atla. Atla. Ananı düştüm. Ay.
助けて、誰か助けてくれ。
Tutun lan. Yardım edin, biri yardım etsin. Çık yukarı. Tırman. Oh, başardım. Gerçekten başardım.
なんだ。
Evet, gerçekten başardın. Helal olsun lan sana. Haha.
<laughs>
Ne oldu oğlum, sikiyorlar mı seni?
これは現実なわけ ない。
Böyle bir şey olamaz. Kendi evime geldim. Nasıl oldu lan o?
絶 対にない。信じるわけねえだろ。
İnanmak istemiyorum. Oğlum oradan çıktım ben. Nasıl kendi evime gelmiş oldum lan ben? Allah Allah. Ananı sikeyim sen. Elektrikler de yok bak.
シンジさん、逃げても終わりませんよ。
Bay Şiji. Kaçacak bir sonu... Kaçarak bu sorundan kurtulamazsın.
テレビの
Baba bana ne oldu, ben adımı unuttum. Kimsiniz la?
Ne oldu lan? Şeker mi attım? Patlıyor mu pezevenk?
あなたみたいなべき存在なのですよ。
Sizin gibi insanlar topluluğumuzun yüz karası. Delirdi herif.
ただの虫けら みたいなもので。
Parazit herif. Prezervatif diye okudum lan. Kafanı koparacağım senin. Koparırsın ama sikimin Sonra da yiyeceğim.
それを食べるの。
Yarrağımı yersin. Çok korkarım.
純子、
Jinko. Çini. Aha kareyi sikiyorlar.
純子、意味がわからねえ。
Çünkü anlamıyorum. Ona bakmamam lazım. Buradan nasıl kaçacağım? Gözler, hepsini yok et. Yok ettim ya. Aha yine gitti elektrik. Hadi Allah belanızı versin. Gün görenin göbeğinde.
Avrupa'nın orta yerinde yer kaçıyor ya.
Ulan Japon. <gasps> Ay. Ne oluyor be? Ne oluyor öyle ya? Ay buradan nasıl geçeceğim ben?
前はうまくいった。
Daha önce iş yaramazdı.
ただ目を見つけて壊せばいい。
Gözleri bulup onları yok etmem lazım.
そしたらあれは消える。
Edelim. Sonra da buradan kaçabilirim.
そして俺は逃げられる。
Katarak mısın amına koyayım? Yaratığa bakmamamız lazımmış. Bakarsak yiyormuş bizi. Yarrağımı yesin o benim. İbo benim yarrağımı yesin. Aha çıktı yine bir yerden. Nerede o? Ay. Ay. Ya bir kıt alırsa göt deliğimden. Gitme kardeşim, kapadım işte gözlerimi, git. Aha gitti. Devam gözleri kesmeye. Çok korkuyorum, yapma. Aa, bir tane daha kalmış şurada. Aha. Kapa gözlerini. Kapa gözlerini, çıktı o lavuk, çıktı.
あ？
Ha? Ha değil efendim, gerizekalı. Asansör açıldı, koş. Koş, asansör açıldı, koş. Koş. Bas. Ha, götür beni, götür.
今 度こそやり遂げた んだ。
Götür beni. Bu sefer başardım.
俺。
Oo, başardım oğlum, kaçıyorum buradan.
<laughs>
<laughs> Ne kadar mutlu.
終わったんだ。
Açıl kapı.
ああ、マジかよ。
Olamaz. O nasıl oldu lan?
いやいやいやいやいやいやい やい やいやいや いや。
Hayır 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 hayır. Yine odaya çıktık.
もういい加減にしてくれ。
Lütfen yeter.
なぜこんな目に遭わなき ゃならないん だよ。
Bunu hak edecek ne yaptım? Artık buradan çıkmak istiyorum.
こ こから出してくれ。助けて。
Yardım edin. Ananı sikeyim. Yine o lavuk. Gerçekten televizyonun olmadığına emin misin? Abi şaka yaptım be. Vallahi bak şaka yaptım abi.
待て待 て待て待て。
Bak şu gitarı vereyim sana.
どういう。
Ne oluyor lan? Lan? Felaket güzel olmuş böyle. Koş bakayım, nereye gidiyorum? Labirente girdim herhalde. Nereye geldim? Aa, yapraklar var. Burası çöplük lan. Sinema buldum, sinema. Aç bakayım şuradan bir Kemal Sunal filmi izleyelim. Böyle açık hava sinemaları vardı ya. Of ne güzel ya. Çık bakayım. Çıkmak istediğine emin misin? Bunun sonuçları olacak. Ne diyorsun ya? Hayır dur. Bu kablolar nereye gidiyor? Bu televizyonu mu kapamak istiyoruz? Hayda. Harry Potter. İçeri gidiyor kablolar. Aç bakayım. Ne oluyor lan? Ses geliyor. Ay! Ay! O ne? O ne ulan? Dur. Bir şey kovalıyor beni. Açıl. O neydi? Aşağı inmem lazım herhalde. Dur bakayım, ineyim. Kapılar var buradan. Ha, mavi kabloyu takip et. Dur bakayım, burası neresi? Ki aynı yere geldim. Dur dur. Aşağı ineceğim buradan. Mavi kabloyu takip et. Labirente girdim şu an. Hiçbir şey anlamıyorum nereye gittiğimi. Bunlar kapı, aç bakayım. Aç. Aha, bir yere geldim. Neresi burası? Televizyon. Prestijli bir üniversiteden alınan diploma tüm kapıları açar. Oku. Sınırları zorla ve cahillerle sevişmeyi mi? Erişemeyeceği. Fişi çıkardım. Ne oluyor bu lavuğa? Aa, yavaş yavaş yok oluyor. Biz böyle kabloları bulup çıkaracağız. O yok mu olacak? E çok iyiymiş. Buradan geri dönüyoruz değil mi?
Ay! Ay! Dur! Dur kaç! Kaç! Kaç, ananı sikerim seni şimdi, gelme üstüme. Hay çok yakın. Şu an götümün arkasında. Isıracak gibi geldi beni. İmdat! Nereye saklanayım oğlum? Dur. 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 Buraya gelemiyor mu? Aa, buraya gelemiyormuş. Ya yakalarsa beni ne olacak? Ya nasıl fark ettin lan? Ya sikeceğim senin götünü ha. Bağırma. Kusuyor musun? Ne yapıyorsun? Kusturmalı boşnak saksosu mu çektiriyorlar sana acaba? Dur biraz gitsin o lavuk ya. Oğlum gelmesene geri. Hadi git gelme geri, kapansın yar aşk defteri. Dün gece görmüşler seni orada burada birileri. Piç oradayken ben çıkamaz mıyım? Ay! Ay! Ay ölmedim. Ölmedim, koşturuyor beni. Vurdu bana ya, tokat attı bana. Senin elini kolunu kırarım lan. Kimsin oğlum sen? Çık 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 çık. Ay! Ay götümü ısıracak. Buraya gir. Buradan sıkıştık mı, ne yaptık? Yukarı yukarı yukarı. Yukarı nereye gideyim? Yol göster bana, yol. Bana bir yol gösterin. Burası dışarıya çıkıyor. Dışarıya çıkmamalıyım. Bir tane daha kablo var burada. Ay! Ananı sikeyim senin ben. Özürlü suratlı. Kalbim ağrıdı bak. Çık dışarı, çık çık. Sarı kabloyu bulamadım. Şöyle yandan geçsem. Ya geri zekalı yakalayamadı. Sarı kablo nerede oğlum? Lan git ulan. Kaçamıyorum ki. Kaçamıyorum. Öldürdü beni piç. Öleceğim. Hah, bir kapı buldum. Aç bakayım. Nereye gidiyor bu kapılar? Baba bir yere gidiyorum ama hadi. Aha buldum. Buldum buldum buldum. Buraya giremez değil mi o piç? Ne oldu lan yarra?
Erkek lubunyayım. Tam yapıştırdım, götümde de kanca var.
Allah senin belanı versin de kurtulayım ya gerizekalı. Git be oğlum, hemen peşime yapışıyorsun ya. Çıkış nerede çıkış? Acil çıkış. Hah buradan buradan. Bak lan işine. Lollipop. Çıktım çıktım. Kaçacağım. Yürü oğlum yürü oğlum. Bakma arkana. Tamam burayı hallettim. Bakayım. Bak bunlar çalışmıyor artık. Şimdi buraya gitmem lazım. Oha burada 1, 2, 3, 4 tane kablo var. Tamam bir tanesi burada. Bu bir tane halledelim biz, gerisini de hallederiz.
Korkunçlu bir müzik çalıyordu. Ve beni bayağı bir korkutuyordu.
Tamam uzatma abi uzatma. Japon abla çıkar şunu. Geri gidelim hadi. Neresi kayboldu bu sefer? Pipisi kaybolsun. Tamam. Saçları da gidiyor. Kel kalıyor. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana ormana. Şimdi buraya giriyoruz. Burada ne gelecek acaba başımıza? Şuradan gidelim. Burası da çok labirent ama ya.
Nereye gidiyoruz şimdi buradan? Kırmızı da var. Aa, buldum.
映像会社、投 資し、
Sermaye asla uyumaz. Yatırım yap. Ne diyorsun abi? Yeter bak, kafamı şişirdin ha. Kafamı şişirdi herif ya. Çok konuşuyor. Ha, tamamıyla kel kalıyorsun artık. Nicki Minaj gibi böyle. Kırmızıyı buldum. Evet, onu da buldum. Son galiba değil mi bu?
皆様にふさわしい贅沢を満喫しましょう。
Çek bunun da fişini. Yok, bir tane daha var. Nasıl bir tane daha var ya? Yapmadım mı ben hepsini? Onu güçsüzleştiriyoruz herhalde. Aha, gördü beni. Gördü beni, koş. Ay, sesinden bıktım bu herifin ya. Burnuna sıçayım senin. Hah, bir tane daha kablo galiba. Yeşil kablo. Yeşile gidelim. Dur, yeşil nereden gidiyor? Nereye gidiyoruz? Nereye götürüyorsun beni? Hayır! Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin. Çok koydu elveda deyip gitmesi.
その分野のリーダー。
Son. Çektim bunu da. Hadi bakalım ne olacak şimdi acaba? Ne olacak, ne olacak? Aha, bebek yüzlü katil. Ölüyorsun sonunda. Bu kim lan? Başkan iyi misin? Kendine mi sakso çekiyorsun? Ne yapıyorsun? El açtım, dua edelim Rabbime. Elhamdülillah. Oğlum bu benim. Ne yapacağız? Kendi kendimizi mi kovalayacağız? Aa, yoksa aslında korktuğumuz şey kendimiz miyiz? Hiçbir şey anlamadım. Çok şükür bitti. O kapıdan geçebiliriz artık. Neredeydi o kapı? Karşıdaydı. Aa, kapı yok. Ha, var. Ne oldu? Kapı değişti. Bu kapıdan mı giriyorum? Aç kapıyı. Açıldı kapılar dört bir yana yana. Yine kendi evime girdim buradan. Al. Ay! İmdat. Oğlum ne oluyor, yine eve geldim ya. Aç şunu, aç. Jiko. Jiko arıyor. Çinli. Shinji o burada. Şimdi mi burada?
私にも来たの。
Benim için de geldi. Geçmiş olsun Junko. Ağlama lan, ağlayacaksan oynamayalım. Tüm gözlerden kurtuldum ama işe yaramadı.
シンくん、
Shinki.
お願い。
Lütfen bana yardım et.
純子。
Junko. Aha, yedi karıyı. Oh!
まず秀夫、そして純子。
Önce Hideo. Şimdi de Junko.
あいつらはどちらも間違っていた。
İkisi de yanıldı. Ben mi yaptım?
出口はただ一つ。
Buradan çıkmanın tek bir yolu var.
他にはない。
Pavyona gitmek. Ne yapacağız? Yaklaştırmak için diyor, buna bas. Ay! Ona mı bakıyoruz? Seni yeneceğim mi? <laughs> Hiçbirinizden korkmuyorum. Hiçbirinizden.
Korkmuyorum dedim. Hiçbirinizden korkmuyorum, anladınız mı? Siz bir hiçsiniz. Hiçsiniz dedim. Seni yok ediyorum. İşte bu tombalaktan böyle kaçılır. Neden ben? Çünkü usta şoför Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yum. Duydunuz mu lan beni? Arkadaşım Hideo ve Chili Junko öldü. Ama ben kendimi kurtardım. Faturalarımı bile ödeyemiyordum. Kiramı ödeyemiyordum. Artık yeni bir hayata başlamak üzereyim. Köprü altında sakso çekeceğim. Sonunda o temiz hava, kuş cıvıltıları ve kapının ardından vuran ışık. Neden dede, neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Oh, bir korku oyununun daha sonuna geldik. Amcamın doğurdukları. Vallahi ben de çok eğlendim. Yani uzun süredir ben de bir korku oyunu oynamak istiyordum. Gerçekten böyle artık bir korku seansı yaşamak istedim böyle. İliklerime kadar hissetmek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Selametle, hoşçakalın. <laughs>